Operatör, tüm ekiple iletişime geç. Kambur'u yakalamak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Biz sahada, siz masada. Ona bu şehri dar edeceğiz.
Anlaşıldı.
Tüm hücrelerdeki adamlarımıza mesaj yolla. Bir hareketlilik var mı? Kambur'u çıkarmak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar.
Sansasyon gibi mi?
Mümkündür.
Anlaşıldı. Pehlivan'la Gizem'le de hemen irtibat kuruyoruz.
Dinlenmek yok. O kamburu kaçamadan ensesine çökeceğiz. Bedeli ne olursa olsun.
Nereden başlayacağız?
En dipten en tepeye kadar her yere bakacağız. Biz kaçakçılara gideceğiz. Pehlivanlara söyle, hücredeki örgüt muhbirleriyle temasa geçsinler.
Kaçakçı stabil. Tek kalsın çökeriz tepesine.
Sıkıntı yok. Vaktimiz var. Bekleriz.